Kanalımıza hoş geldiniz. Usta isim Orhan Gencebay'dan maalesef kötü bir haber geldi. Sizlerle paylaşmak istiyoruz. Orhan Gencebay hastanelik oldu. Eşi Sevim Emre'yi isyan ettirdi. Orhan Gencebay'ın sağlık durumu nasıl? Doktordan açıklama geldi. Orhan Gencebay'ı hastanelik eden çukur eşi Sevim Emre'yi isyan ettirdi. Usta sanatçı Orhan Gencebay evinin yakınlarında yürüyüş yaptığı sırada bir çukurun takılıp düştü. Sol işaret parmağı kırılan Orhan Gencebay'ın önce taksiyle eve gittiği, daha sonra da evden eşi Sevim Emre ile birlikte hastaneye götürüldüğü öğrenildi. Hastanelik olan Orhan Gencebay'ın eşi Sevim Emre İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ne isyan ederek belediye çok çalışıyor maşallah, her yer dere tepe ifadelerini kullandı. Orhan Gencebay'ın sağlık durumuna ilişkin doktorundan ilk açıklamada geldi. Orhan Gencebay'ı hastanelik eden çukur eşi Sevim Emre'yi isyan ettirdi. Orhan Gencebay Bebek'teki evinin yakınlarında yürüyüş yaptığı sırada bir çukura takılıp düşerek sol işaret parmağını kırdı. O bölgedeki yolların kötü olduğunu söyleyen sanatçının eşi Sevim Emre 1,5 ay önce de aynı çukuru düştü. O zaman alnını yaralamıştı. Bu defa elinin üzerine ağırlığını vermiş, Allah korumuş açıklamasını yaptı. Sevim Emre, canımız Allah'a emanet. Olayla ilgili İstanbul Büyükşehir Belediyesi ve Sarıyer Belediyesi'ni suçlayan Emre, belediye çok çalışıyor maşallah. Her yer dere tepe. Canımız Allah'a emanet. Belediyeler vatandaşa hizmet etmeli dedi. Sahilde yürüyüş yaparken ayağının takılması nedeniyle düşen duayen sanatçı Orhan Gencebay sevenlerini korkuttu. Sol elinde şişlik ve morarma şikayetiyle Gencebay, Medicana Sağlık Grubu Ortopedi ve Travmatoloji uzmanı Operatör Doktor Muzaffer Gökhan Kahraman tarafından yapılan muayene ve tetkikleri sonucu tedavi altına alındı. Ellerini kullanabilmesi çok önemli. Konuyla ilgili açıklama yapan ortopedi ve travmatoloji uzmanı operatör doktor Muzaffer Gökhan Kahraman, Orhan Gencebay 2 gün önce yürüyüş yaparken ayağının takılması nedeniyle düşmüş. Özellikle sol el parmakları ve el bilek bölgesinde travma meydana gelmiş. Şişlik ve morarma olarak bilinen ekimoz durumu özellikle parmaklara oturan ağrıda şiddetini arttırınca tedavisine başladık. Tetkiklerinin ardından sol el ikinci parmak pip ekleminde balans köşe kırığı tespit edilmiştir. Her iki kırık, her yaralanma bizde önemlidir. Lakin el parmaklarını bu kadar ustaca kullanan duayen bir müzisyen için parmak hareketindeki kısıtlılık kalmaması için daha önem arz eder ifadelerini kullandı.
Fizik tedavi programı uygulanacak. Tedavisi hakkında bilgi veren Doktor Kahraman sözlerine şöyle devam etti. Gencebay'ın sol el ikinci parmağı ve el ayağı bölgesi atele alınmış olup haftada bir yapılacak X-ray ve tomografi tetkikleriyle tedavisi takip edilecek. Kırığın kaynamaması durumunda ise sonrasında ise bir fizik tedavi programı uygulanacak ve parmak hareketlerinde de olası ihtimal hareket kısıtlıklarını önüne geçmeye çalışacağız dedi. Biz de kanalımız olarak Sayın Orhan Gencebay'a, çok sevilen sanatçımız Orhan Gencebay'a geçmiş olsun dileklerinde bulunuyoruz.